Ay neredeyse unutuyordum.
Neyi unuttun?
Bakalım.
Ay kurabiyeleri unutuyordum da. Sahaftakiler bitmiştir.
Ay iyi yapmışsın. Zaten sahafta da kalmamıştı.
Yani ben böyle akşam yapmıştım işte. Aradan çıksın dedim.
Eline sağlık kızım.
Sağ ol anne.
Biz hazırız anne.
Tamam kızım. Anneciğim görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. Hadi.
Görüşürüz Aliye Hanım.
Güle güle yavrum.
Kızlar! Koşmayın! Kızlar!
Anne biz banktayız.
Of, ya birden öyle fırlayınca çocuklar korktum ben.
Hiç düşünmüyormuş gibi davranıyorsun ama.
Neyi?
Melek. Neden yapıyorsun bunu kendine?
Neyi?
Sen çok iyi biliyorsun neyi kastettiğimi. Gerçi benimki de laf. Sen adamcağıza cevap vermeyi bırak, benimle konuşmaktan bile kaçıyorsun. Yalnız söyleyeyim sana. Bu kurabiyeleri götürmem bile birçok şeyi anlatıyor.
Anneciğim uslu uslu oturun orada, tamam mı? Açma anneciğim çantanı, bir şeylerini düşürürsün.
Tamam anne.
Melek. Bak farkındayım. Ne zaman Yusuf Bey'in konusu açılsa konuyu kapatmaya çalışıyorsun. Aç kulağını beni iyi dinle. Dost acı söyler. Eğer böyle durmaya devam edersen cevabını bekleyecek biri olmayacak. Çünkü adamı çoktan kaçırmış olacaksın.
Nasıl yani?
Ya hala nasıl diyorsun? Ya görmüyor musun? Kadın savaşta gibi. Ya istediğini almak için hiçbir şeyden geri durmuyor. Aşkta her yol mübah deyip bulduğu her fırsatı değerlendiriyor. Ama sen böyle daha hala dur. Tamam mı?
Sitare hangi kadın? Ya sen kimden bahsediyorsun?
Türkan Şoray attı. Ay kim olacak? Leyla Mehmet sizi.
Yok canım.
Ay hala yok diyorsun ya. Kadın her boşluğunda safa damlıyor. Bir dakika boş bırakmıyor.
Ya Sitare, onlar çocukluk arkadaşı.
Ya ne olmuş çocukluk arkadaşısı, akraba değiller ya. Ya kadının hallerini, tavırlarını bir görsen süzüm süzüm süzülüyor. Ay Yusuf da Yusuf böyle etrafında dört dönüyor.
Yani ikisi de bekar insanlar. Bize bir şey söylemek düşmez.
Ay iyi tamam. Tamam Melek. Neyse sen bana şu poşeti ver. Nasıl olsa sen götür diyeceksin bana. Aman sakın karşılaşma Yusuf Bey'le. Olur da sana iki çift tatlı söz söyler. Neme lazım. İnci. Hadi gel gidiyoruz.
İyi dersler Elif abla. Sağ ol İnce.
Akşam. Akşama görüşürüz. Leyla. Ay yok canım değildir. Ya dediği gibiyse? Yani Yusuf, Leyla.